Eyvallah kardeşler, herkese selamlar, hepinize iyi akşamlar. Özledim sizleri, acı ama gerçek kırılmıyorlar, herkese selamlar. Genel tekrar videosu çekerken dedim ki arkadaşlar dedim, ileye dikkat edin dedim. İlenin yerine dedim V gelebiliyorsa dedim bağlaç, İlenin yerine dedim V gelemiyorsa edat. Hocam di ben di işaret sıfatını öğrendim di, o di bu di şu di. Tamam. Belgisi öğrendim di. Bazı insanların diye ağzına diye dekmiyor vuracaksın diye bunu da öğrendim. Derse geçince ne oldu? Bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Bana vurmak mı istiyorsun? Vur! Peki soruyorum. Yolculukla alakalı bir şey var mı? Yok. O zaman ne yapacağız kardeşler? 2 numara yer değişecek diyeceğiz. İkili olan sadece C var. İşaretleyip yolumuza devam edeceğiz. Anlaştık. Nasıl tahta parçalar işaretlenmiş? Nasıl çitli dizilmiş? Nasıl at yazılmış? Nasıl ekmek alınmış? Bu dünya ne sana ne de bana kalmaz. Sultan Süleyman'a Ayşe Hemşire kaldı. Burada ne sıfatı var bebeğim? Ya Emin, Emin kardeşim al. Emin var ya. Şu an çok mutlu ettin lan beni. Gel buraya. Fena kokuyor. Fena burktum. Fena konuşmadı. Fena acıktı. Aa, bunlar fiilden önce geldiği için zarf. Ama fena hal derken isimden önce geldiği için sıfat. Heh. Devam etmek var, var etmek var, güzel. Peki ilgi zamiri nerede bebeğim? İlgi zamiri yok. Peki edatla bağlaç. Bak bağlaç burada var. Edat anda burada var. En sarışınlar bende var. Güzel. Peki hayattayken sözcüğü zaman bildiriyor. Zaman bildiren kelimeye ne diyorduk kanki? Zarf değil mi? Zaman zarfı. Hep diri kaldı. Bunun türü ne kanki? Güzel. Çünkü diri kalmak fiil. Peki daima sürdü. Sürmek fiil zarf. Ama sınırsız bir yenilik derken isimden önce geldiği için ne diyorum? Sıfat. İşte mevzumuz bu. Kopernik pizzası, galaksinin sıcak pizzası, pizzası. Kopernik. İyi dinle şimdi beni. Cevap Denizli. Neden E değil biliyor musun bir tane bak. Türk sınırını aşmak demek diğer toplumlara da sirayet etti demek. Yani bu evrenselliğe ulaştı demektir bir tane. Bir teşekkürü eksik etmeyen sizlerin güzel yüreğinden öperim. Canımsınız. Biz unutmayın. Çok güzel dereceler elde edeceğiz bu sene inşallah. Hadi bakalım.